Quanta Akademi'deyiz. Kazandıran özetlere dönerek öteleme hareketiyle devam ediyoruz. Quanta Akademi'ye abone olarak içeriklerimizi düzenle takip edebilirsiniz. Hatırlayın, bir cismin kütle merkezinin hareket doğrultusuna paralel yönde yer değiştirmesi öteleme hareketi olarak adlandırılıyordu. Sabit bir eksen etrafında dönmesi ise dönme hareketi olarak adlandırılıyordu. Şimdi bu iki hareketi birleştirdiğimizde dönerek öteleme hareketini elde edeceğiz. Yani örneğin düz bir yolda hareket eden arabanın tekerleklerinin yaptığı bu iki hareketin beraber gerçekleştirilmesi durumu dönerek öteleme hareketi olarak incelenecektir. Burada günlük hayat örneklerini zaten biliyorsunuz. Doğrudan ideal duruma geçelim. Yani doğrusal bir yolda sabit büyüklükte bir hızla dönerek öteleme hareketi yapan bir tekerleğin hareketini inceleyelim. Öncelikle öteleme kısmına bakalım. Kütle merkezinin hızı dahil tekerlek üzerindeki bütün noktaların yere göre öteleme hızları birbirine eşittir. K'nın, L'nin, M'nin sağa doğru, örneğin hızı V olarak tanımlayalım. V öteleme hızlarına sahiptirler yere göre. Hem yönleri hem büyüklükleri eşittir. Tekerleğin neresinde olduğuna bağlı değil, önemli her noktanın öteleme hızları birbirine eşittir. Sadece dönme hareketi gerçekleştiriyorsa O ekseni etrafında bu noktanın, yani O noktasının dönme hızı, çizgisel hızı sıfırdır. Bu noktaya eşit uzaklıktaki KLM noktalarının dönme hız büyüklükleri eşittir yere göre. Yani dönme hızı dönme eksenine olan uzaklığına bağlıdır. Örneğin O noktasından R bölü 2 kadar uzaklıkta bir noktanın dönme hızı V bölü 2 kadardır. R bölü 3 uzaklıktaysa V bölü 3 kadardır. Bunu ayrıntılı olarak konuşuruz. K, L, M noktaları dönme eksenine eşit uzaklıkta olduğu için tekrar ediyorum. Dönme hızları birbirine eşit büyüklüktedir. Ancak yönleri birbirinden farklıdır. O halde öteleme ve dönme hareketini birleştireceksek, yani kaymadan dönerek öteleme hareketi yaptığı söylenmişse her iki hızı da vektörel olarak yere göre toplamalıyız. K'nın yere göre hızı V dönme, V öteleme, 2V sağa doğru. L noktasının yere göre hızı V öteleme, V dönme, V kök 2 yatayla ya da düşeyle 45 derece açı altında. M noktasının hızı V dönme, V öteleme sıfırdır. Buna dikkat edin. Ya da burada gösterilmeyen N noktasının hızı V dönme, V ötelemeden verilen yönde, yani yatayla 45 derece açı altında V kök 2 çıkacaktır. Diğer noktalar için de ayrıntılı olarak hem soru çözeriz hem de konu anlatım videosunda anlatmıştım. Lütfen bu kısımda daha fazla bilgi edinmek isterseniz konu anlatım videosunu izleyin. Burada dikkat etmeniz gereken ideal durum, yani kaymadan dönerek öteleme hareketi yapma durumu. Eğer kayıyorsa öteleme hızı dönme hızından büyüktür. Eğer patinaj çekiyorsa dönme hızı öteleme hızından büyüktür. Buna dikkat edin. Sorularda kaymadan dönerek öteleme hareketi yaptığını lütfen arayın. Burada belirtmem gerekir ki yere göre hızlar K'dan M'ye doğru gittikçe azalacaktır. M'de sıfırdır. M'den K'ya doğru artacaktır.
Yani VK büyüktür, VL büyüktür, VM ilişkisi kurulabilir. N noktasındaki hız L noktasındaki hıza büyüklük olarak eşittir. Yön olarak birbirinden farklıdır. Hızın vektör olduğunu da lütfen unutmayın. Gelelim eylemsizlik momentine. Ben eylemsizlik momentini çizgiseldeki kütleye benzetirim. Yani dönen kütle diyebiliriz eylemsizlik momentine. Burada dönebilen cisimlerin dönmeye karşı gösterdikleri direncin bir ölçüsü cismin eylemsizlik momentidir. Önemli, bir cismin dönme hareketindeki değişikliğe karşı gösterdiği direnme eğiliminin ölçüsüdür eylemsizlik momenti. Yani eylemsizlik momenti ne kadar büyükse dönmeye karşı direnci de o kadar fazladır. Dönen cismi durdurmak zor, duran cismi döndürmek zordur. Eylemsizlik momenti büyük olan cisimler için. Peki eylemsizliği de hatırlatmakta fayda var. Bir cismin hareketinde meydana gelen değişikliğe karşı gösterdiği direnme eğilimi eylemsizliktir. Dönme hareketindeki değişikliğe karşı gösterdiği direnme eğiliminin ölçüsü ise eylemsizlik momentidir. Kütle doğrusal harekette ne yapıyorsa dönme hareketinde de eylemsizlik momenti aynı görevi yapacaktır. Kütle doğrusal harekette hıza karşı, eylemsizlik momenti ise dönme hareketinde açısal hıza karşı direnç demektir. O halde anladık ki dönmeye zorlanan cisimler dikkat eylemsizlik momentleriyle etkiye karşı direnç göstereceklerdir. Peki neye bağlıdır? Cismin kütlesine bağlıdır, kütlesinin dağılımına bağlıdır, dönme yarıçapına bağlıdır ve cismin şekline bağlıdır. I ile gösteriyoruz. SI'deki birimi kilogram metrekare ve skaler bir niceliktir. Burada birimden de anladığınız üzere m çarpı r kare ile matematiksel modeli de açığa çıktı. Şekildeki dönme ekseni etrafında noktasal sayılabilecek M1 ve M2 kütleli cisimler R1 ve R2 yarıçaplı yörüngelerde dönerlerken eylemsizlik momentleri M1 çarpı R1'in karesi kadardır. Diğeri için de M2 çarpı R2'nin karesi kadardır. Sonsuz sayıda kütle olduğunu düşünürsek bütün noktasal kütlenin eylemsizlik momentini tek tek toplamalıyız ki bütün şeklin eylemsizlik momentini bulalım. Bu da toplam mr kare ile bulunacaktır. Tek tek toplamak da mümkün olmayacağı için noktasal sonsuz sayıda kütle tanımlandığı için üniversitede integral r kare dm ile bulacaksınız eylemsizlik momentini. Şimdilik dahil olmadığı için noktasal kütleler müfredatınızda olduğu için eylemsizlik momenti her biri için mr kare ile bulunacak ve noktasal olmayan cisimler için de I eylemsizlik momentini K, M, R kare ile bulacaksınız. Burada K sayısını bilmek zorunda değilsiniz. Soru size verir. Bilmeniz gereken I'nın skaler olduğu önemli. SI'deki birimi yani kilogram metrekare ezberlemek zorunda değilsiniz. Matematiksel modelden rahatlıkla görüyorsunuz. M'in birimi kilogram, R'nin birimi uzaklık birimi olduğu için metrekare ile eylemsizlik momentine ulaşırsınız bir cismin. Yani dönmeye karşı cismin direncini bulursunuz. Eylemsizlik momenti dikkat büyükse dönmeye karşı direnci de büyüktür. Yani dönmesi zordur. Dönen cisim içinde durması zordur deriz.
O halde tekrar ediyorum, eylemsizlik momenti arttıkça çok önemli dikkat, dönmeye karşı direnci de artacaktır. Ne demek? Duran cismi döndürmek zor, dönen cismi durdurmak zordur. Üniversite sınavında çıktı, günlük hayat örnekleri tekrar çıkar. Bir çubuğu merkezinden tutup döndürmek mi zordur, kenarından tutup döndürmek mi zordur? Direkt kazanımlarınızda var. Elbette kenarından tutup döndürmek daha zordur. Neden? Çünkü kütlelerin dağılımı dönme eksenine uzaklaştıkça, yani R değeri arttıkça dönmek zor. Çünkü eylemsizlik momenti de büyük çıkacaktır. Ve bu örnek 2023 sınavında karşınıza çıktı. İp cambazı üzerinden, yani günlük hayat örneği olarak çıktı. İp cambazları ip üzerinde yürürlerken ellerine uzun çubuklar alarak eylemsizlik momentlerini artırırlar ve böylece dengede kalırlar ya da ip üzerinde rahatlıkla yürürler. Günlük hayatta binaların kolon ve kirişlerin kesit alanlarının eylemsizlik momenti hesaplanması önemlidir. Eylemsizlik momenti yüksek tutulsun ki binaların dönmeye karşı direnci yüksek olsun. Ne dedik? Noktasal olmayan cisimler için I eylemsizlik momenti K, M, R kare ile bulunur. Burada K değerini lütfen ezberlemeyin. Bir katsayıdır, cismin şekline bağlı bir katsayıdır. Soru size mutlaka bu değerleri verir. Örneğin içi dolu küre için K değeri 2/5'tir. İçi boş küre için 2/3'tür. Bu değerleri bilmeniz gerekmiyor. Ancak üniversite sınavında karşınıza şöyle bir soru çıkabilir örneğin. Kütleleri aynı, yarıçapları aynı, içi dolu küre ve içi boş küreyi durgun halden aynı açısal hıza ulaştırmak hangisinde daha zordur diye sorulabilir. Eylemsizlik momenti küçük olanın daha kolaydır, büyük olanın daha zordur. Bakalım 2/5 0.4, 2/3 0.7. Yani içi boş küre için bu durum daha zordur. Neden? Kütle dağılımının dönme ekseni olan uzaklığı daha fazla. Yani eylemsizlik momenti neye bağlı? Üniversite sınavında çıktı, tekrar çıkar. Cismin şekline bağlı, kütle dağılımının dönme eksenine olan uzaklığına bağlı, tabii ki kütle değerine bağlı. Ve I değeri küçükse dönmesi kolay, I değeri büyükse dönmesi zor. O halde eşit kütleli halka ve diski karşılaştıracak olursak hangisini döndürmek daha zordur ya da hangisini durdurmak daha zordur? Yarıçapları aynı, kütleleri aynı. Dönme ekseninden kütle dağılımı daha uzaksa daha zordur. Yani halkanın içi boş olduğu için daha zordur. Dikkat, karşınıza çıkar. Gelelim dönerek öteleme kinetik enerjisine. Bir cisim sadece öteleme hareketi yapıyorsa kinetik enerjisi nasıl bulunuyordu hatırlayın. 1/2 m v kare ile bulunuyordu. Sadece dönme hareketi yapıyorsa o zaman kinetik enerjisi ne olmalı? 1/2 dönen kütle m yerine ne kullanacaktık? I eylemsizlik momenti. V yerine ne kullanmalıyız? Açısal hız omega'nın karesiyle bulmalıyız. Peki dönerek öteleme hareketi yapıyorsa o halde toplam enerji hem öteleme enerjisini hem dönme kinetik enerjisini toplayarak bulunur.
Öteleme kinetik enerjisi 1 bölü 2 m v karedir. Dönme kinetik enerjisi 1 bölü 2 I omega karedir. Eşittir toplam kinetik enerjisi bu şekildedir. Kaymadan dönerek öteleme hareketi yapan bir cismin. Burada I değerini yazarsınız K M R kare ile ve omega'yı yerine koyarsınız. Hatırlayın V eşittir neydi? Çizgisel sürat, açısal sürat çarpı yarıçap, yani V eşittir omega çarpı R. Omega yerine V bölü R koyduğumuzda burası V kare bölü R kare olmakta, yani yarıçapa bağlı olmadığı açıktır. Ne zaman? Kaymadan dönerek öteleme hareketi yapan herhangi bir cisim için. Sorular üzerinde nicelikleri birbirine çevirerek rahatlıkla çözümler yapabilirsiniz. Konu anlatım videosunda, çıkmış sorular videosunda bol bol örnekler taradım. Bu konu özetiyle ilgili üniversite sınavında çıkmış ve çıkabilecek kazandıran sorularda buluşalım.